Şimdi arkandaki fotoğraf karelerine bakıyorum. Bir festivalden görüntüler. Batman'ın Sason ilçesinde festival heyecanı yaşandı. Bu yıl üçüncüsü düzenlenen Bal, Ceviz ve Çilek Festivali'ne ilgi yoğundu. Ve festivalden görüntüler ekranlarınıza geliyor. Bal, ceviz ve çilek.
Bal, ceviz, çilek ve daha nice yöresel lezzetler. Ziyaretçiler hem tadına bakma hem de satın alma imkanı buldu. Görüntüler Batman'ın Sason ilçesindeki Bal, Ceviz ve Çilek Festivali'nden. Üçüncüsü düzenlenen festivalin gözde ürünü bu yıl coğrafi işaret tescil belgesi verilen Sason balı oldu.
Batman'ın her ilçesinde ve şehir merkezinde düzenlemiş olduğumuz festivallerin bu yıl üçüncüsünü yapıyoruz. Bu sene Sason balımız şu anda coğrafi işaret tescilini aldı. Sason balını artık uluslararası bir marka halinde inşallah da pazarlama imkanımız olacak.
Renkli etkinliklere sahne olan festivale bu yılda katılım yoğun oldu. Bölge çiftçisinin yüzünü güldüren ziyaretçiler yöresel ürünlerin yer aldığı standları gezip alışveriş yaptı.
Festival sayesinde doğal ürünlerimizi satıyoruz. Çilektir, çilek reçeli, çilek kurusu.
Sason'daki balı, cevizi, çileği çok kaliteli. Türkiye'de nadir olan ballardan biridir. İşler de iyi gidiyor elhamdülillah.
Programda açık artırmayla satışa sunulan bir kilogram Sason balı üç yüz kırk bin liraya alıcı buldu.